Siyonist İsrail
Balıkesir'de Cuma namazı çıkışında İsrail'in Mescid-i Aksa'ya yaptığı saldırı ve zulüm protesto edildi.
durdurmanın tek yolu bir olmak, birlik olmak.
Protestoya çok sayıda vatandaş da destek verdi. Zağnos Paşa Camii'nde Cuma namazı sonrası yapılan gösteride konuşan Balıkesir İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Memiş, İsrail'i sert bir şekilde eleştirdi.
Büyük İsrail hayalini fütursuzca gerçekleştirmeye çalışan zalimler ve onların destekçileri, yaptığınız içerisinde boğulacağınız havuzu kan ve gözyaşı ile doldurmaktan başka bir şey değil. Bunu böylece bilin. İslam'ın ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa'ya yaptığınız saldırı, Kabe'yi yıkmaya gelen Ebrehe ve ordusunun yapmak istediğinden farklı değil. Allah'ın kutsadığı bir mekanı yıkmak ve kendi binanızı dikmek. Yeryüzünde yaşayan Müslümanlar olarak bizler aciz, çaresiz, hatalı ve eksik olabiliriz. Fakat Rabbimizin sizleri durduracak orduları ve ebabil kuşları yok değil. Buradan bütün ehli iman ve izan sahiplerine, yeryüzünün idarecilerine, sağduyulu sahiplerine, ezilmişlerine, mazlumlarına ve bizi duyan herkese sesleniyorum. Mescid-i Aksa'ya yapılan saldırı, maddi bir mekana yapılan saldırı gibi görünse de, gerçekte İslam'a, Müslümanlara, inançlarına, bu inançla inşa edilen her türlü değere yapılmış bir saldırıdır.
Grup yapılan açıklamanın ardından sloganlar eşliğinde olaysız bir şekilde dağıldı.